Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi mutlak değer konusunun özelliklerini incelemeye başlayacağız. İlk sorudan başlıyoruz. X küçüktür y, küçüktür 0, küçüktür z. Mutlak değer içerisinde x artı y, eksi mutlak değer içerisinde x eksi z, artı mutlak değer içerisinde z eksi y ifadesinin eşitinin ne olduğunu belirleyelim. Soru için mutlak değerin içerisinde bulunan ifadelerin pozitif mi, negatif mi olduğunu belirlemek gerektiğini hatırlatalım. Önce x artı y'den başlıyorum. X'in negatif olması, y'nin negatif olması, x artı y'nin negatif olması gerektiğini ortaya koyar. Ve hatırlayalım arkadaşlar, mutlak değerin içi negatif olduğu zaman dışarıya nasıl çıkarılırdı? Eksi ile çarp çıkar. Evet, bu ifadeyi eksi ile çarparak dışarıya taşıdık. Birincisi tamamdır. Gelelim ikincisinin içine. Mutlak değerin içinde bulunan x eksi z yazılışı pozitif mi, negatif mi? X, z'den daha küçük olduğuna göre küçükten büyük çıkarılması dolayısıyla bunun negatif olduğunu söyleyebiliriz. Burada şunu önemsemeyin. Hani x negatifmiş, z pozitifmiş, bu önemli değil. Büyükten mi küçük çıktı, küçükten mi büyük çıktı? X küçük, z büyük olduğuna göre küçükten büyük çıkarılmış olması mutlak değerin içini negatif yaptı. Bunu dışarıya eksi ile çarp çıkar, eksi x artı z. Ancak önünde bir daha eksilik olduğu için bunu dağıtırsanız artı x eksi z olarak yazabilirsiniz. Gelelim sonuncusuna. Z eksi y. Z daha büyük, y daha küçük olduğu için büyükten küçük çıkmış. Büyükten küçük çıkması bu mutlak değerin içinin pozitif olması anlamına gelir. Ve biz bunu mutlak değerden dışarıya nasıl çıkarırız? Aynen çıkar. Z eksi y olarak çıkarırız. Şimdi arkadaşlar ifadeleri toparlayalım ve doğru yanıtın ne olduğunu görelim. Buradaki artı x eksi x ile gider. Eksi z artı z ile gider. Eksi y ve eksi y yazılışları birlikte sorunun doğru yanıtının eksi 2y olabileceğini getirebilir bize. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci soru olarak şöyle bir yazılıştan bahsedelim şimdi de. 7 eksi 4 kök 3 artı 6 eksi 4 kök 3 işleminin sonucunun kaç olduğunu bulabilmek istiyoruz. Yine yapacağımız şey mutlak değerin içinde bulunan ifadelerin pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu belirleyebilmek. Önce 4 kök 3'ten başlayalım.
Arkadaşlar kök önünde bulunan 4'ü içeriye yollarken karesini almak gerektiğini hatırlayın. Siz bunu 4'ün karesi 16 içerideki 3 ile çarpılırsa kök 48 olarak yazabilirsiniz. Ancak 7'yi nasıl yazabilirsiniz? Kök 49. Evet, buradan anlaşılıyor ki büyükten küçük çıkarılmış bu mutlak değerin içinin negatif olduğu, pardon pozitif olduğu anlamına gelir ve mutlak değerin içi pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkarılması gerektiğini ortaya koyar. Geçelim ikincisine. Benzer düşünceyle 6'yı kök 36, diğer ifadeyi kök 48 olarak kullanırsanız bu mutlak değerin içi küçükten büyük çıkarıldığı için negatiftir. İçi negatif olan mutlak değerden terimler dışarıya eksi ile çarpılarak çıkarılır demiştik. Eksi ile bu terimleri çarparak çıkarırsam eksi 6 artı 4 kök 3. Bakın arkadaşlar bu yazılışta, bu satırda eksi 4 kök 3 artı 4 kök 3'ü götürür. Bunun dışında 7 ve eksi 6 sayıları sorunun doğru yanıtının 1 olması gerektiğini ortaya koyar. Bu iki örneğimiz mutlak değerin temel tanımını kullandığımız örneklerdi. Şimdi yazacağımız örnekler arkadaşlar mutlak değerli denklemlerle ilgili olacak ağırlıklı olarak. Şöyle bir soruyla devam edelim örneklerimizi. Temel bir işlem, temel bir denklem sorusu. Mutlak değer içerisinde 2x artı 3 yazılışını kullanmışız. Bunun karşılığı 7. Soru x'in alabileceği değerlerin toplamı. X'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır şeklinde. Arkadaşlar, mutlak değer yazılışının 7'ye eşit olduğunu görebildiğimiz bu denklemde sonucun 7 olabilmesi için mutlak değer içerisinde bulunan bu ifadenin 7 olabileceğini ve de eksi 7 olabileceğini kullanırız tabii ki. Şimdi 2x artı 3'ün 7'ye eşitlenmesi ve 2x artı 3'ün eksi 7'ye eşitlenmesi ile x'in hangi değerleri alabileceğini bulabilmek mümkün. 3'ü karşıya gönderin. Eksi 3 şeklinde gönderilir 2x4, x'in birinci karşılığı 2'dir. Eksi 3 şeklinde gönderilir 2x'in karşılığı eksi 10 ve x'in ikinci karşılığının eksi 5 olduğunu belirtebilmek mümkün. Şimdi x'in alabileceği değerlerin toplamı. Birinci değer 2, ikinci değer eksi 5 olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamının eksi 3 olduğunu bulabilmek bakın başka nasıl mümkün. Buna da dikkat edin. Eğer mutlak değer yazılışı bir sayıya eşitse, hiç önemli değil sayının ne olduğu, x'in değerler toplamı her zaman içeriği Sıfırlayan x'in içeriği sıfırlayan x'in iki katıdır arkadaşlar. Bakın şöyle, mutlak değerin içinde bulunan 2x artı 3 yazılışını sıfırlayan x'in değeri kaçtır? Eksi 3 bölü 2'dir. Peki eksi 3 bölü 2'nin iki katını kullandığın zaman ne bulabilirsin? İşte bu yanıtı bulursun. Eksi 3'ü bulabilirsin. O yüzden sağ tarafta bulunan sayının hiçbir önemi olmadan x'in alabileceği değerler toplamının eksi 3 bölü 2 mutlak değerin içini sıfırlıyordu. Bunun iki katıyla eksi 3 olduğunu bulabildik. Demek ki şöyle bir örnekle karşılaşsanız 3x artı 5'in mutlak değeri 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 100 faktöriyele kadar gitsin arkadaşlar. Ben x'in değerler toplamı kaçtır diye sorarsam, x'in değerler toplamını bulabilmek için sağ tarafta bulunan o uzun yazılışın hiçbir önemi olmadığını bir önceki sorudan anlamış oluyoruz. Arkadaşlar buranın hiçbir önemi yok. X'in alabileceği değerler toplamını pratik olarak mutlak değerin içinde bulunan yazılışı sıfıra eşitleyin. X'in değerini eksi 5 bölü 3 şeklinde bulun ve eksi 5 bölü 3'ün iki katıyla x'in alabileceği değerler toplamının eksi 10 bölü 3 olduğunu bulabilirsiniz. Devam edelim örneklerimize. Sıradaki denklem sorumuz. Mutlak değerin içerisinde mutlak değer 2x artı 1 eksi 3 eşitini 5 olarak kullanalım ve bu denklemi sağlayan x'lerin kümesini, denklemin çözüm kümesini bulabilmek isteyelim. Arkadaşlar dikkat edin, mutlak değerin içerisine bir mutlak değer yazılışı daha kullanılmış. Bu tür sorularda işe dıştan başlamak gerektiğini, şu şekilde hareket etmek gerektiğini vurgulayalım. Büyük mutlak değerin sonucu 5 olduğuna göre büyük mutlak değerin içerisinde bulunan ifadenin değeri de 5 olabilir ya da eksi 5 de olabilir. Şimdi iki ayrı durumu inceleyelim. Büyük mutlak değerin içerisinde bulunan şu ifadenin 5 olmasını, bir de aynı ifadenin eksi 5 olması durumlarını ele alalım. Birincisini görüyoruz önce. Eksi 3'ü diğer tarafa gönderirsem 2x artı 1'in mutlak değeri 8. Buradan 2x artı 1'in karşılığının 8 olabileceğini, 2x artı 1'in karşılığının eksi 8 olabileceğini belirtebilmek mümkün. Ve birinci denklemden x'in birinci karşılığını 7 bölü 2 şeklinde, ikinci denklemden x'in ikinci karşılığını eksi 9 bölü 2 şeklinde bulabiliyoruz. Geçelim diğer yöne.
Eksi 3 sayısı diğer tarafa gönderilirse 2x artı 1'in mutlak değeri eksi 2 oldu. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Eğer bir sorunun çözümünde mutlak değerin sonucunu negatif olarak görebildiyseniz, bulabildiyseniz, böyle bir olasılıkla karşılaştıysanız mutlak değerin sonucu negatif olamayacağı için bu denkleme uyan hiçbir x değerinizin olmadığını anlarsınız. Bakın bu denklem için şuradan hiçbir x değeri bulamadık. Diğer taraftan bulabildiğimiz x değerleri bunlardı. O zaman çözüm kümesinde olması gereken elemanlardan biri eksi 9 bölü 2, diğeri de 7 bölü 2 şeklinde bu denklemin çözüm kümesini bulabilmiş oluruz. Şimdi bu denklemde bir değişiklik yapalım ve o zaman denklemin kökleri neler oluyor, kaç tane kök elde edilebiliyor ona bir bakalım. Mutlak değer içerisinde 2x artı 1 eksi 5, bunun eşitini 2 şeklinde kullanalım ve çözüm kümesini bulabilmek isteyelim. Şimdi model olarak değişen hiçbir şey yok. Yine büyük mutlak değerin içerisine bir mutlak değer yazılışı daha kullanılmış ve sonuç 2 olduğuna göre bütününü, büyük mutlak değerin içinin bütününü konuşuyoruz. Bu bölüm eksi 2'de olabilir, artı 2'de. O zaman mutlak değerin içerisinde bulunan 2x artı 1 eksi 5'i eksi 2'ye de eşitlerim. Aynı ifadeyi 2'ye de eşitlemem gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi her ikisinden de işlemlerimizi ilerletelim. Birincisi, eksi 5'i gönderin diğer tarafa. 2x artı 1'in mutlak değeri 3. Buradan 2x artı 1'in bir karşılığının 3 olduğunu, diğer karşılığının eksi 3 olduğunu elde edebilirim ve bakın birinci denklem x'in ilk değerinin 1 olduğunu, diğer denklem x'in ikinci değerinin eksi 2 olduğunu getirecektir bize. Şimdi diğerini inceliyoruz. Eksi 5 diğer tarafa gönderilirse 2x artı 1'in mutlak değeri 7'dir. Şimdi buna göre 2x artı 1'in bir karşılığı 7 olurken diğer karşılığının eksi 7 olması gerektiğini belirtebilmek mümkün. Buradan x'in üçüncü değeri olarak 3, buradan x'in son değeri olarak da eksi 4'ün gelebildiğini bulabilmek mümkün. Bakın görüldüğü üzere bir önceki soruda mutlak değerlerden biri negatif çıkmıştı ve buradan hiç kök bulamamış, denklemin iki tane kökünün olduğunu söylemiştik. Ama bu kısımda iki mutlak değerin eşiti de pozitif olduğundan iki kökünü burada, iki kökünü burada bularak bu denklemin dört kökünün bulunduğu çözüm kümesinde de sırayla yazmak istiyorum arkadaşlar. Eksi 4, eksi 2, 1 ve 3 elemanlarının yer aldığını elde edebilmek mümkün. Başka bir örnekteyiz.
Arkadaşlar yine bir denklem sorusu. Şunu incelemek istiyoruz şimdi de. 2x eksi 9'un mutlak değeri eşittir x artı 12'nin mutlak değeri. Bunun çözüm kümesinin ne olduğunu bulabilmek istiyoruz. Şimdi bu tarz bir mutlak değer sorusunun çözümünde izlenebilecek yöntemlerden biri şu. Konu anlatımında belirtmiştik. Mutlak değerin içini eksiyle çarpmak herhangi bir şeyi değiştirmezdi. Yani şöyle, siz isterseniz bu ifadenin eşitini mutlak değerin içine eksiyle çarparak eksi x eksi 12'nin mutlak değeri olarak görebilirsiniz. Yapılması gereken şey, bu iki ifadenin mutlak değeri aynı olduğu için 2x eksi 9'un buna da eşit olabileceğini, şuna da eşit olabileceğini söylemektir. Siz 2x eksi 9'un x artı 12 ile eşit ya da 2x eksi 9'un eksi x eksi 12 ile eşit olduğunu kullanırsanız denklemin köklerini, dolayısıyla çözüm kümesini bulabilirsiniz. Birinci x'in değeri bu denklemden 21 çıktı. Şu denklemi ilerletelim. 3x'in karşılığı eksi 3 olduğuna göre ikinci x'in değerini eksi 1 bulabildik. Arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesi de eksi 1 ve 21 şeklinde elde edilebilmiş olur. Geçelim başka bir denkleme. Sıradaki sorumuz bir önceki sorumuzun biraz daha genişletilmiş bir şekli. Bakın burada birinci dereceden birinci dereceden yazılışlar kullanmıştım. Şimdi bunlardan birini ikinci dereceden şekline dönüştürelim. X kare eksi x eksi 6'nın mutlak değeri olsun eşitliğin bir tarafında. Eşitliğin diğer tarafında da mutlak değer içerisinde 5x eksi 15'i kullanmış olalım ve bu denklemin çözüm kümesinin ne olduğunu bulabilmek isteyelim. Şimdi arkadaşlar bu soruyu da bir önceki soruda olduğu gibi çözebilmeniz mümkün. Yani ifadeyi 5x eksi 15'e eşitleyin, kökleri bulun. İfadeyi eksi 5x artı 15'e eşitleyin ve kökleri bulun. Fakat ben burada o şekilde davranmayıp başka bir yol göstereyim size. Şöyle, birinci mutlak değerin içerisine dikkat edin. Bu çarpanlarına ayrılır. X eksi 3, x artı 2 şeklinde yazılabilir. Diğerini de 5 parantezinde x eksi 3 şeklinde yazabilmeniz mümkün. Bir özellik hatırlayalım. Çarpımın mutlak değeri ayrı ayrı mutlak değerlerin çarpımı şeklinde yazılabilirdi. Yani biz bunu x eksi 3'ün mutlak değeri çarpı x artı 2'nin mutlak değeri yazalım. Eşitinde de 5'in mutlak değeri zaten 5'tir. Çarpı x eksi 3'ün mutlak değeri şeklinde kullanalım. Şimdi bakın denklemde bu aşamada hemen yapılması gereken mutlak değer x eksi 3'leri sadeleştirmek değil tabii ki. Çünkü mutlak değer x eksi 3'leri değişkene bağlı yapıları sadeleştirirseniz denklemin köklerinden kayba uğrarsınız. Sadeleştirme yapmak yok. Yapacağınız şey önce Hani bunları sadeleştirmeyi düşünüyordunuz ya, sadeleştirmeyi düşündüğünüz yapıları sıfıra eşitleyen x'ler denklemin köküdür. Önce denklemin kökünü alın. Evet, burayı sıfırlayan x'in değeri 3, burayı sıfırlayan x'in değeri 3. Denklemin bir kökünün 3 olduğunu kaydedin. İşinizi gördünüz arkadaşlar, sadeleştirin artık bunları. Böylece elinizde mutlak değer x artı 2 eşittir 5 şeklinde bir denklem var. Bu da x artı 2'nin 5 olduğunu, x artı 2'nin eksi 5 olduğunu bize gösterirken x'in bir karşılığını yine 3 olarak bulabildim. Evet, burada da 3 bulmuştum, burada da 3 buldum. Ve burada x'in karşılığını eksi 7 olarak belirledim. Ancak çözüm kümesini yazmak istediğimiz için denklemin aynı olan bu köklerini tabii ki çözüm kümesine iki kez kullanmayız. Eksi 7 ve 3'ün denklemin çözüm kümesinde bulunan elemanları olduğunu belirtebilmek mümkün.